Hey! Fuat abi. Askerim bir kalk arkayı bir dön bak, Türk bayrağını bir çekek. Kalk kalk. Kalk ya, o zaman ışık gelmez, kalk. Hadi dur.
Ses kes. Ses kes, türkü dinle.
Evet, askerimiz vatani görevini yapmak için.
Ağrı dağın eteğinde, eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolansam, Türkü olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolansam, başımdaki sevdayı karılar aramayasam, başımdaki sevdayı.
Susun la.